Mahşer gününün bir önceki versiyonu gibi bir alan.
Gerçekten ben o kadarını hiç görmemiştim.
Ve kırmızı üstüme işemeye başladı.
Yani sen gitmedin mi, ne oluyor, niye geldin buraya gibi. Teyze bir anda çubuğu emmeye başladı. Yani iğrenerek bakıyorlar bize.
Şeyler idrar kablarıyla
<laughs>
çık dışarı, çık dışarı diye sert bir şekilde göstermeye başladı. Beyaz kod verdim. Tadına bakarak mı test yapıyorlar? Eskiden öyleymiş ya. Ben onu gerçek anladım.
Ben de gerçek zannediyorum. <laughs> Zor atlattım o dönemleri. Hoş geldiniz değerli YouTube ailemiz. Acil stajında yaşadığımız ilginç, yeri gelmiş komik, yeri gelmiş üzücü anılarımızdan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz biz 6 aydır internlük yapıyoruz. Yani hastanede aktif bir şekilde rol alıyoruz. Hekimlerin yanında hekimlik yapmak gibi bir şey bu. Ve internlüğün en zor, en yorucu, en öğretici kısmıysa hiç tartışmasız acil internlüğüdür. Ve biz bu süreci atlattık. 2 ayda yaklaşık 20 nöbet tuttuk.
Evet. Her nöbet 24 saat sürüyor ve bu 24 saatin neredeyse tamamı aktif şekilde geçiyor. Yani kesinlikle dinlenme, uyuma saatleri pek olmuyor.
Ve gerçekten çok insanüstü bir çabayla geçiyor.
Evet.
Bazı üniversitelerde internler sanırım çok aktif rol almıyorlarmış. Hani acilde gözlem yapıyorlarmış sadece ama biz öyle değil. Biz de yeşil alanda birebir biz hasta bakıyoruz. Biz toplamda 61 gün acil internlüğü yaptık. Bu 61 günün ben bir gün öncesi ve bir gün sonrası da dahil olmak üzere toplamda 63 gece boyunca her gece istisnasız sürekli hasta görüyordum rüyamda. Ama sürekli yani hastalar geliyor gidiyor, onları takip ediyorum, kalp masajı yapıyorum, bazıları ölüyor falan.
Evet.
Yani böyle o kadar gerçekten benim için kötüydü ki hala yani zor atlattım o dönemleri.
Rabia nöbetlerde hasta takip ediyor, bakıyor. Evde olduğu günlerde de geceler, ya zaten gündüz de hasta tartışıyoruz, işte müzakere ediyoruz, tahlil ediyoruz. Gece uyurken bile Rabia hala hastalar konuşuyor. Hatta bayağı bir böyle komik anı birikti. Ben biraz geç yatarım Rabia'dan. O arada Rabia işte lavaboya kalkıyor. Kapıyı açıyor. Bekliyor biraz <laughs> böyle. Bu hastanın yakını kim diyor böyle gözü kapalı bir şekilde.
Yaşar bir de gülüyor bana.
Evet.
Bir de onun güldüğünü fark edip diyorum ki hayır dalga geçmiyorum ya, benimle dalga geçme. <laughs> Doğruyu söylüyorum, bu hastanın sonuçlarını attık mı falan diye böyle bir de denetliyorum yani.
Evet. Yani her gün Rabia bir hasta hikayesiyle gece rüyadan uyanıp gözü kapalı gelir bana bir şeyler danışır gider.
Hatta bir kere uykuyla gerçeği birbirine karıştırıp şey yapmıştım. Nöbette böyle bir 2 saatlik dinlenme durumu olmuştu. Gitmiştim, yatmıştım. O 2 saatte de sanki <laughs> birisi gelmiş bana şu hastayı işte danıştık bu sonuçlarına baktık mı gibi sormuş.
Evet.
Ben de Yaşar'a mesaj attım. Mustafa amcanın sonuçları nasıl çıktı diye.
<laughs> Sonra
Ben onu gerçek anladım. Ben
ben de gerçek zannediyorum. <laughs> Ama
yani Mustafa amca kim diyorum? Meğersem o uyuduğu ha, evet, rüyasında gördüğü hastayı bana yazmış.
tamamen rüyamda görmüşüm ve
Ben de onun dediği hastayı gerçekte arıyorum. Böyle bir hastamız şu an yok diye.
yani ne kadar trajik şeyler yaşadığımızı varın siz düşünün.
Evet. <laughs> Ya Rabia'nın zaten geceler ara ara rüyalarında konuşmaları vardı.
<laughs>
Böyle acilde bu yani gerçekten pik zirvelerine ulaştı.
Acil bunu kökledi yani.
Bir kere de sevgili dostlar bir geldi böyle beni çağırdı. Yaşar dedi, bir bardak su getirebilir misin? Ben de su götürdüm. Suyu içtim. Ben de geldim işte işime devam ediyorum. Sonra 5 dakika sonra falan tekrar çağırdı. Yaşar dedi, su verebilir misin? Gittim su götürdüm. Suyu içti. Ya dedim afiyet olsun da yani sen 5 dakika önce su verdim içtin. Ben içmedim onu, hasta yakınına verdim ya dedi böyle.
Ya bu da neyden kaynaklanıyor?
<laughs> Yani
Şimdi onu da hemen açıklayalım. Sarı ve kırmızı alanda hastalarımız sürekli bizden su istiyorlar. Genelde hasta yakınını içeri çok almıyoruz o alanlarda. Hastalarımız da sürekli su istiyorlar bizden. Biz de idrar kabını, su steril idrar kaplarını bardak olarak kullanıp onlara su veriyoruz.
evet. Normalde acilde bardak bulamadığımızda, kendimiz evden götürmeyi unuttuğumuzda idrar kablarında çay içiyoruz işte ya da kahve içiyoruz ya da hasta yakında onda su veriyoruz. Bazen çatal kaşık olmuyor. Şu abeslanglar var ya, boğazı muayene ettiğimiz zaman dilin üstüne şöyle bastırdığımız, onunla da kaşık niyetine tatlı yiyoruz, bir şeyler yiyoruz.
Kullanıyor.
Hatta bir kere kırmızı alanda nöbetçiyken birkaç tane asistan ablalar biz böyle idrar kabında çay koymuşuz. Çayın da rengi bilmiyorum neden sonu mu kalmış ne, bayağı bir açıktı. Önümüzde duruyor. Bir hasta yakını geldi böyle. Bizimle konuşa konuşa gözü masaya bakıyor. Ben de anlamadım neye baktığını. <laughs> Sonra baktım, bir empati yaptım. Kendimi hasta yakınının yerine koydum. Baktım böyle 4-5 tane doktorun önünde idrar tüplerinde sarı sarı böyle bir içecekler var. Yani hasta yakın olsam düşünürdüm, acaba bunlar idrarı nasıl tetkik ediyorlar? Tadına bakarak mı test yapıyorlar? Eskiden öyleymiş ya, idrarın tadına bakarak tatlıysa işte şeker <laughs> dur kız, şeker tanısı koyuyorlarmış.
<laughs> Tamam. Detaya girmeyin.
Yani idrar tatlı olduğunda.
<laughs>
Öyle bir şey hasta yani yakınının bakışlarını hatırlıyorum böyle bizim doktorların önünde idrar kablarıyla.
İğrenerek bakıyorlar bize. <laughs> Ama şaşırmayın.
Ama tabii.
Onlar steril oluyor yani.
Evet.
Temiz oluyor.
Evet.
Biz de kullanıyoruz. Ne yapalım? Neyse böyle yine böyle bir günde sarı alanda bir teyzemiz çok acıkmış, tamam mı? Acıkmış, susamış.
Evet.
Sonra ama ameliyata girme durumu var. O yüzden de ameliyata girme durumu olan hastaları da biz yeme içmesini kesiyoruz. Ama teyzenin de zaten bilinci böyle gidip geliyor. Yani çok yerinde değil.
Yarı uykulu halde öyle diyelim.
Acıkmış da böyle iyice acıkmış. Teyzeden de PCR testi alınacaktı.
Pandemiden doktor geldi PCR testi almaya. Önce tabii çubuğu ağzına sokuyorsun. Ağzına sokunca teyze bir anda çubuğu emmeye başladı böyle. <laughs> Ama o kadar tatlı ki böyle içimiz şey yaptı yani.
Şöyle şöyle emiyor, yiyecek bir şey zannediyor.
Çocuk gibi. Ya ama çok tatlı bir sahneydi.
Şöyle teyze bırak bırak diyoruz, bırakmıyor.
Çekiyoruz, kadın bırakmıyor böyle. <laughs> Gerçekten acık. Allah'tan yutmadı onu yani, boğazına kaçmadı.
Evet.
Bu arada izleyicilerimizin yaklaşık %80'i kanalımıza abone değil. Bizi abone olmadan izleyen izleyicilerimiz. Biliyoruz ki unutuyor olabilirsiniz. Lütfen aşağıdan kırmızı düğmeden abone olun ki videolarımız sizin önünüze daha çok çıksın.
Başıma gelen bir şiddet olayını da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bence bu ülkemizde çok sağlıkta şiddet olayları var ve hepimizin buradan bir şeyler çıkarması lazım. Şimdi normalde biz kırmızı alanda nöbetçiydik. Kırmızı alanda yatan hastalarda biliyorsunuz sıkı takip ettiğimiz hastalar ve onları öyle kolay kolay tuvalete, yemeğe, şuraya buraya göndermiyoruz. Dolayısıyla onlara üriner sonda da takıyoruz. Bir teyzemiz geldi. Teyzemiz yanlış hatırlamıyorsam düşmeyle gelmişti. Yani yerinden kalkamadı. Ona sonda takmamız gerekiyordu. Ben de sonda malzemelerini hazırladım. Tam bu arada hastanın oğlu kırmızı alana girdi ki kırmızı alana girmek yasak. Bir şekilde hani izin alıyorlar ya da güvenliğin boşluğundan kaynaklı oraya girdi. Ne yapıyorsunuz ya, bu nedir falan diye böyle bir şey yapmaya başladı. Ne yapacaksınız? Sonda takacağız hastamıza dedi. Beni eliyle şöyle çık dışarı çık dışarı diye sert bir şekilde göstermeye başladı. Hani ben karşı taraftanım, yanında olsam iterdi muhtemelen. Üstüme bağırmaya başladı.
Biz ne olduğunu anlamaya çalıştık yani.
Ben ne olduğunu anlamadım. Sonra bir anda şey dedi. Ya siz utanmıyor musunuz?
Sizin Allah korkunuz yok mu? İşte siz nasıl kadına erkek sonda takar falan.
Evet. Evet.
Yani ama artık bizim için orada yapacak bir şey yok. Zaten iki kişinin takması gerekiyor. İkimiz de doktoruz. Yeri geliyor erkek hastaya beraber sonda takıyoruz. Yeri geliyor kadın hastaya beraber sonda takıyoruz. O bizim görevimiz ve yapabileceğimiz bir şey yok.
Evet.
Biz de zaten hani çok istekli değiliz karşı ya da herhangi bir insana sonda takmaya, özel bir durumunu işte paylaşmaya meraklı değiliz. Ama o bir görev sonuçta ve yapılması gerekiyor.
Evet. Ve hasta yakını böyle bağırıp çağırınca ben zaten takmadım, dışarı çıktım. Ama o böyle hala biraz terbiyesizliğine tırnak arasında devam etti diyeyim.
Tabii sonra biz güvenliği çağırdık. İşte tabii güvenliği bulabilirsek, yani pek bulamıyoruz da neyse.
<laughs> Yani güvenlik geldi ve işte hastayı bağıra çağıra dışarı çıkardılar. Ondan sonra bir iki saat geçti. Ben bir hasta yakınını, başka bir hasta yakınını aramak için dışarı çıkmıştım. Bir baktım ben dışarı çıkmışken hemen tekrar koşa koşa üstüme geldi o adam. Aynı konuyu açıp devam etmeye başladı. Bağırdı çağırdı, bana elle kolla konuşmaya başladı. Ben de benimle saygılı konuşun, ben görevimi yapıyorum, benimle böyle şiddette konuşamazsınız diye ona cevap veriyordum. Daha sonra neyse böyle abarttıkça zaten şey yapmış. Gidip benim başhekimliğe şikayet etmiş. Onu da söyledi. Sen ismini ver, numaranı ver. Ben seni bulacağım. Hala sinirli o. Ve yani tahmin ediyorum ben nöbetten çıkışta bir şeyler yapacak. O muhtemelen başka bir şeye sinirli ve onu bir doktor şiddetine çevirmeyi düşünüyor.
Dolayısıyla ben işte kırmızı beyaz kod verdim. Böyle bir şiddet şeyi var ki benim burada hiçbir suçum yok. Ondan sonra işte polis gitmiş, muhtemelen güvenlik ona bilgi vermiş. İşte doktor bey sizi şikayet edecek, dilekçe yazdı falan diye. Çok uzun hikaye. Orada işte sağlık sistemimizdeki biraz eksiklikleri de görmüş oluyoruz. Herkes işte sonradan yalnız kalacaksın, mahkemelerde dolaşıp en sonunda suçlu sen çıkacaksın dedi. Bunu da belirtmek istiyorum.
Burada araya bir şey söylemek istiyorum ben.
Dolayısıyla
Şöyle de bir durum var. Hastanelerin girişinde biliyorsunuz herhangi bir X-ray cihazı, herhangi bir görüntüleme bir şey yok yani. Giren direkt giriyor. Basit bir AVM'ye bile bir şeyden, kontrolden geçmeden giremiyorsunuz. Ama hastanedeki insanların duyguların en yoğun yaşandığı yer, yani duygusal olarak hata yapma oranının en yüksek olduğu yer. Orada bir kontrol mekanizması yok. O anda hastanın cebinde bıçak olsa, ki Türkiye'de çoğu erkek taşıyor bıçak, çakı vesaire. Ve o an onu kullansa yani hiç kimse hiçbir şey yapamaz.
evet.
Gerçekten can güvenliğinizin olduğu bir şey yok. Bu da üzücü bir durum tabii ki. Zaten bunlar topluma malum konular. Sadece burada bizim de başımıza geldi, gelebiliyor. Herkesin başına gelebiliyor. Bunu biz söylemek istedik.
Evet. Ve benim zaten amacım hani onu tutuklatmak falan değildi. Özür dilemesin. En azından özür dilesin. Bunun yanlış olduğunu anlasın. İşte daha sonra polis söylemiş. Bizim hocamız beni odasına çağırdı. Biraz Türkiye gerçeklerini anlattı. Daha sonra polis o hastayı getirdi. Hasta yakınını getirdi. İşte o da böyle bağırıp çağırıp herkesi dövecek havasından bir an çıkmış, böyle ellerini birleştirmiş. Hocam işte muhtemelen yanlış anlaşılma olmuş. İşte hocam lütfen kusura bakmayın. Yaşar hocam işte kırdıysam özür dilerim falan diye diğer yüzünü gösterdi. Ben de yani bir şey demedim. Zaten olay devam ettirmedik ve olay kapandı. Böyle şiddet olayları maalesef hepimizin başına geliyor. Komik anımıza geçelim.
Aynen, komik anılara geçelim. Olumsuz şeyleri kapatalım. Yeşil alandayız. Bir tane hasta geldi. Bahçede çalışırken parmağını kesmiş. Şöyle parmağında dikişlik bir yara oluşmuş. Biz hastayı işte tetanozunu yaptık. Sonra pansumanını yaptık. Yarasını güzelce diktik falan. Birazcık da işlemler uzun sürdü. Hani amca da gitmek istiyordu. Hadi benim bir şeyim yok, gideyim falan diye. Sonra amcayı güç bela biz taburcu ettik. En son her şey stabildi. Amcayı gönderdik. Sonra 5 dakika geçmedi. Amca böyle alnını tutarak bize geldi. Biz şaşırdık amca, yani sen gitmedin mi, ne oluyor, niye geldin buraya gibi. Sonra bir baktık ki alnı böyle yarılmış. Sonra biz tabii ki şaşırdık. 5 dakikada ne yaşamış olabilirsin amca? Sonra kızı anlattı, dedi ki <laughs> hocam tam taksiye biniyorduk ki babam kafasını işte taksinin şeyine çarptı, kapısına çarptı. Ve yine gerçekten çok derin bir yara oluşmuştu. Dikişlik bir yara.
Evet.
Hayda, her şey ilk baştan başladık. <laughs> Neyse, bir tek tekrar tetanoz aşısını yapmadık yani.
Tekrar diktik, tekrar.
Tekrar her şeyi temizledik. Bu sefer kafa olduğu için bir de MR'a, BT'ye falan gitti. Onların raporlarını bekledi. Amca bizden kurtulmak isterken <laughs> bayağı bir 5-6 saat hastanede kalmak durumunda kalmıştı.
Tekrar yakalandı bize. Acilde işte hastalarımızın temel ihtiyaçlarını gidermekten de bazen sorumlu oluyoruz. Bir hastamıza sonda takacağız ama o arada 4-5 tane ambulans geldi. Çok kalabalıktı ve ben o amcaya sonda takamadım. En son oğlum dedi çok sıkıştım. Bir de yerinden kalkamıyor. Onu hemen sonda takmam lazım. Malzemeleri hazırladım, tam getirdim. Tam amcaya sondayı takacağım ki artık işesin, rahatlasın. Amca finalde kendini tutamadı ve fış diye <laughs> üstüme işemeye başladı. Ben böyle başta şaşırdım ama tabii hani bir de nöbetimin ilk günleri. Sonra artık yapacak bir şey yok dedim. Hemen
Hemen tolere etti, kapattı falan.
işte alta doğru bitene kadar böyle bekledim. Amca da tabii böyle çok tatlı bir adam. İşte oğlum kusura bakma ben çok utandım, tutamadım falan diye çok utandı böyle.
Ya bunlar herkesin başına gelebilecek olaylar yani.
Evet.
Gerçekten zor durumlar.
Aynen. Ya işte hasta kimliğini belirtmediğimiz için hasta mahremiyeti açısından sıkıntı yok.
Evet.
Bizim anlatmak istediğimiz olayın kendisi burada.
Evet.
Yani hasta üstüme işemedi de demeyeyim diye <laughs> muhtemelen bu anı yaşamış oldum.
<laughs> Ben tabii daha kötüsünü anlatmak istiyorum şimdi burada. <laughs> Olayın bir büyük kısmını.
Evet.
Şimdi <laughs> bazı hastalarımıza bizim acil serviste rektal tuşe yapmamız gerekiyor. Bu olayda arkadan muayene diye herhalde söyleyebiliriz.
Yani sindirim sisteminde bir kanama ihtimali varsa işte o zaman.
Aynen. Var mı yok mu işte bakmak için gaitanın kanlı mı yoksa temiz mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Yine böyle bir gün <laughs> bir teyzeye tam işte rektal tuşesini yaptık. O da tabii şey oluyor, bir sindirim sisteminde uyarıya neden oluyor. Tam parmağımı çektim, bir anda her yer <laughs> her yer işte kirli bir şekilde
Ya muhtemelen teyze tutmuş tutmuş. Zaten yatalak bir teyzeydi. Ve rektal tuşede çekince hemen böyle fışkırır tarzda bir anda Allah'tan çevresinde bezi falan vardı da fışkırır tarzda her yere buladı.
<laughs> bez vardı Allah'tan.
<laughs> Öyle değil. <laughs>
<laughs> Öyle yani. Daha büyüğünde yaşadık yani.
Bunu da aynen bunu da gördüm. Yani acil böyle vakalarla işte kusma, işeme, <laughs> kanama. Bazen mesela bir hasta geldi, onu da söyleyeyim. Kolu kanamış böyle, kolu kesmiş makine aletiyle. Hoşur hoşur kanıyor. Biz kanı durdurmaya çalışıyoruz ama tabii o geldiği sürede bayağı bir kanamış.
Arter kesilmişti.
Aynen arter kesilmiş. Böyle yerde işte kanlı ayak izleriyle giden adımlar görüyorsun böyle aynen.
Ama yerde bildiğin kan gölü oldu yani. Gerçekten ben o kadarını hiç görmemiştim.
Ve kırmızı bir havuz gibi oluyor.
Evet, kırmızı bir havuz resmen.
Ve o arada hemen müdahale gerektiği için işte herkes koşturuyor.
Çok kötüydü. Kimse onunla ilgilenemiyor yani.
Ve böyle acil kırmızı ayak izleriyle dolu oluyor böyle filmlerdeki gibi.
Evet.
İşte ben hep şey diyorum, acil pre mahşer, mahşer gününün bir önceki versiyonu gibi bir alan.
Evet. Herkes can derdinde yani.
Evet. Başka bir olayda sevgili dostum bize alkolün, sigaranın ve trafik kazasının sonucu olarak tabii ki gelen hastalar da çok oluyor. Ve özellikle ben alkollü hastalara çok üzülüyorum. Genelde genç hastalar oluyor. Geceleri çok yüksek seviyede içip acile geliyorlar. Ve öyle çok içtiği için değil ha. İçmişler, düşmüşler, kafalarını bir yere çarpmışlar, kaza yapmışlar. O kadar hasta gördüm ki gerçekten içim böyle çok acıyor. Keşke o içip içip kendini kaybeden gençlerimiz, insanlarımız o haldeyken bir kendilerini böyle kenardan görebilseler, bir görseler de kendi hallerini utansalar keşke.
Sigara da böyle. Çok yüksek düzeyde bağımlılık oluşturuyor. Özellikle acile kışın en çok gelen hastalar KOAH atak hastaları, solunum sıkıntısıyla gelen hastalar ve bunların temelinde de baktığımız zaman içmemesi gerektiği halde sigara içen amcaları görüyoruz genellikle. Hatta şöyle oluyor, acildeyken işte o kadar kötü duruma geliyorlar ki bir sürü makinelere bağlanmışlar, yeri gelmiş entübe olmuş. Ya gerçekten kötü durumda oluyorlar. Yok diyor, bir daha içmeyeceğim, işte artık bıraktım, lanet olsun falan. Ama sonra o amcayı 2-3 gün sonra tekrar acilde görüyoruz. Neden acaba? Çünkü işte Allah insanın fıtratını biliyor. Hani ayette de geçiyor mealen, hani dünyaya tekrar gönderilmek isterler mahşerde. İşte bir kere daha gidelim Allah'ım, namazlarımızı kılacağız, oruçlarımızı tutacağız, senin dediklerini yapacağız derler. Ama onlar bir kere daha dünyaya gönderilse yine yapmayacaklar. Yine zevk-ü sefa içerisinde olacaklar. Ya Allah insanın fıtratını biliyor ve biz de bunu acilde gerçekten yakinen gördük. Yaşar acili mahşere benzetti ya. Yani oradan biz hastaları eve, normal hayatlarına geri gönderiyoruz ama tekrar içiyorlar. Tekrar aynı sıkıntılarla bize başvuruyorlar. Lütfen biraz irademizi koruyalım yani.
Evet. Bir sonraki vakalarımızda trafik kazaları oluyor arkadaşlar. Trafik kazalarının çoğu da böyle hani tesadüfen değil de hata sonucu olan kazalar oluyor. Bir sürü gençler geliyor. Bir sürü genç gördüm. Motordan düşmüş, aşırı hız yapmış. Hatta böyle 4-5 arkadaş motor yarışı yaparken düşmüşler. Hepsi bir yerlerini yarmış, parçalamışlar. Gerek yok yani. Motor bir taşıt aracıdır. Bir hava aracı değildir. Uçmak için yapılmamıştır. Bir de kemer çok önemli. Yani ben şunu net gördüm. Kemere takılı şekilde kaza geçirenlerde genelde bir şey çıkmıyor. Ama emniyet kemerini takmayan yolcularda, şoförlerde genelde kafa travması olabiliyor, göğüs travması olabiliyor, batın travması olabiliyor. Ben bu kazaları görünce gerçekten emniyet kemerinin ne kadar önemli olduğunu fark ettim.
Basit ama en etkili yöntem yani koruma, önce koruyacaksın.
Evet.
Tıpta da bu böyle.
Aynen öyle.
Sevgili dostlar, bir de acilde bir hasta grubu gerçekten çok şanslı.
Evet.
Bu şanslı hastalardan birine biz denk geldik. Şöyle ki Adam <laughs> alkollü tartışma sonucunda adamın kasığından şey sıkıyor, silah sıkmış.
Tam şuradan kasıktan
Tam kasıktan silah sıkmış. Şimdi burası çok sıkıntılı bir yer, tamam mı? Hem büyük femoral arter, femoral ven ve femoral sinir dediğimiz ven, arter ve sinir orada yan yana geçiyor. Yani oradan bir silah kurşun girince insan düşünüyor ki ya bacağın siniri hasarlanır yürüyemez, ya arter hasarlanır, işte çok kanaması olur falan.
felç olur, bir şey olur.
Birinden birine denk gelir ama adamın hiçbir yerine denk gelmemiş. Mesanesine denk gelmemiş. Hiçbir cinsiyet üreme organına denk gelmemiş. Direkt arkadan çıkmış yani.
Kasıktan girmiş, anal delikten kurşun çıkmış yani.
Kasıktan girmiş, makattan çıkmış.
Anal deliği biraz parçalamış çıkmış.
Orayı da çok yani hafif böyle yine ölümcül böyle hasar kaybı yapacak şekilde parçalamamış ve gerçekten biz çok şaşırmıştık.
Evet.
Adam direkt yürüyordu yani ben oturamıyorum, oturunca daha kötü oluyorum diye kırmızı alanda yürüyüp duruyordu böyle bir hasta.
Evet.
Yani taburcu ettik aynen.
Ve yürüyerek de taburcu ettik.
Şanslı hastalardan biri buydu.
Aynen öyle. Şimdi bir sonraki ve son vakamız olsun şimdilik bu arkadaşlar. İnşallah haftaya acil intörnlüğü sürecimizdeki ilginç anların görsellerini göstereceğiz. Orada yaptığımız işlerin vlogunu çektik. Onu toparlayıp yetiştireceğiz. Şimdi normalde biz bazı vakalara gidip asistan abilere, ablalara danışırız. Onların önerilerine göre ilerleriz. Ben de gittim bir hastamızın dosyasını toparladım. İşte neymiş, kimmiş, ne şikayeti varmış, ne zaman olmuş, daha önce ne ameliyat geçirmişti. Hepsini böyle biz aynı anamnezini bir sayfa şeklinde yazdım, gittim.
Anamnez yani.
Orada da bir asistan abiyle ilgili bir şey konuşuluyor. O yurt dışına mı gidecek bir şey. Hep ondan konuşuldu, ismi geçti. Şimdi ismini söylemeyeyim, belki kendisi istemez. İşte ne diyelim? Ahmet Yıldız diyelim mesela. Onlar böyle aralarında konuştular konuştular. Ben de köşede bekliyorum. Hani sohbet bitsin ben hastamı danışayım diye. Sohbet bitti. Evet Yaşar dedi. Abi bana döndü. Şimdi hastayı danış dedi. Ben de direkt oradaki sohbetten kalan bir esintiyle abi hastamızın ismi Ahmet Yıldız dedim. İşte hasta şu yaşında, şu yaşında, bayağı bir saydım böyle. Bittiğinde abi bana baktı. La Ahmet Yıldız benim dedi böyle. <laughs> Tamam mı? Ahmet Yıldız benim. Şimdi oradaki konuya o kadar konsantre olmuşum ki doktor abiyle hastayı birleştirdim. Birlikte sundum. Abi dedim kusura bakma hep senden konuştuk. Ben seni sana sunmuş olduğum gibi oldu. Sonra neyse hastanın ismini söyledim. Oradan baktık. Böyle yorgunluktan ve yoğunluktan şey oluyor. Karıştırdığımız dönemler oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Çak.